Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda din kavramı üzerinde durmaya çalışacağız. Malum Kur'an-ı Kerim'de değişik ayetlerde din ifadesi karşımıza çıkar. Fatiha'da da geçer. Maliki yevmiddin, din gününün maliki derken bunun bir yönü dinin gerçeklerinin ortaya çıkacağı gün demektir. Din günü, yani dinin haber verdiği gün. Mesela fen ve felsefe, ilimler doğrudan ahiretten bahsetmiyor. Ama din hem kabir aleminden hem ahiret aleminden bahsediyor. Dinin haber verdiği gün ileride gelecek. Bir yönü bu. Bir de genel anlamda din dediğimizde işte gerek hak gerek batıl insanların inandığı sistemi ifade ediyor. Bir kutsala inanmak, bazıları böyle tarif etmişler. Din bir kutsala inanmaktır demişler. Bu kutsal hak da olabilir, batıl da olabilir. Din belli bir kurallar manzumesidir. Din insanları belli bir kalıba sokuyor. Ve din bize şunu öğretiyor. İnsan başıboş değildir. Keyfe ma yeşâ, dilediği gibi hareket edemez. Gözünü her yere çeviremez. Kulağıyla her sesi dinleyemez. İşte midesiyle her türlü şeyi yiyemez. Haram olanlar vardır. Din bu noktada bir takım kurallar manzumesi ve insanı belli bir kalıba sokuyor. Ancak bu kalıba sokmak insanın hürriyetini ortadan kaldıracak şekilde değil. Zaten hepimiz şunu da az çok biliriz ki belli kurallar olmazsa hayat zindana döner. Mesela trafik kuralları diyoruz. Trafik kuralları bizi rastgele hareket etmekten kurtarıyor. Ve trafik kurallarına toplum olarak biz dikkat ettiğimizde kazalardan kurtulmuş oluyoruz ve herkes bu kurallardan istifade etmiş oluyor. Ama böyle bir kurallar manzumesi olmasa, kırmızı ışık yok, yeşil ışık yok, sağa dönmenin kuralı yok, sollamanın kuralı yok. Bu tarz bir kargaşa olsa devamlı kazalar olur. Demek ki nasıl trafik kuralları hayatımızda lazımsa din de benzeri bir şekilde hayatımızda lazım. Ancak bu kuralların, dinin getirdiği kuralların hak din olması gerekir. Malum dinler, hak dinler ve batıl dinler şeklinde ikiye ayrılıyor. Batıl dinler, insanların kendi kafalarından uydurduğu dinler. Bazılarının çıkıp da bir nevi Allah adına konuşup insanları kandırdığı dinler. Bunlara batıl dinler diyoruz. Bir de hak din var. Hak din, Allah'ın gönderdiği din. Kur'an-ı Kerim'de bu dinin İslam olduğu ifade edilir. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Ancak buna da açıklık getirmek gerekir. Allah katında din İslam'dır derken İslam kelimesinin özelde taşıdığı mana var, bir de genelde taşıdığı mana var. Özelde taşıdığı mana şu anda bizlerin bağlı olduğu din. Elhamdülillah Müslümanız. Ama genelde düşünüldüğünde ise mana itibariyle ele almak gerekir. İslam kelimesi Allah'a teslim olmak. O anlamı ifade eder. Böyle olunca Hz. Adem'den ta Peygamber Efendimiz'e gelinceye kadar Allah'ın gönderdiği bütün dinler İslam'dır. Adı şu veya bu, adı değişik olabilir. O milletlerin diline göre farklı kelimelerle ifade edilmiş olabilir. Ama mahiyet itibariyle hepsi aynıdır. Allah'ın gönderdiği dinler ta Hz. Adem'den Peygamber Efendimiz'e gelinceye kadar aynı mahiyeti gösterir. Hani malum şöyle denilir. Tebeddülü esma ile mahiyet eşya tebeddül etmez. Yani isimlerin değişmesiyle eşyanın mahiyeti değişmez. Biz diyelim portakal deriz, bir başkası orange der. Aynı mahiyettir. İsimdeki farklılık onu farklı yapmaz. Veya biz patates deriz, bazıları diyelim kartol der. Kartol denildiğinde bu farklı bir şey değildir. Yine patatesle bizim kastettiğimiz neyse odur. Benzeri bir şekilde Hz. Nuh'un dini, Hz. İbrahim'in dini, Hz. İsa'nın dini, Hz. Musa'nın dini ve daha diğer peygamberlerin dini hepsi hak dindir ve özü İslam'dır. Bu noktada dinil hak tabiri geçer ayet-i kerimede. Hak din ve edyan tarzında bu çoğul değildir. Tek bir dindir ve bütün peygamberler ve onlara bağlı insanlar bu dinin mensuplarıdır. Efe gayre dinillahi yebğun. Yoksa onlar Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar? Ve men yebte gayrel İslam'e dinen felen yukbele minh. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bu ondan asla kabul edilmez. Ve innet dine indallahil İslam, Allah katında din İslam'dır. Bunlar tabi önemli ve bizler açısından Allah'ın dininin en tekamül etmiş şekli olan İslamiyet'e mensup olmak ayrı bir mazhariyettir. Allahu Teala bu nimetini bizlere Kur'an-ı Kerim'de anlatırken şöyle anlatıyor. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün dininizi ikmal ettim, kemale erdirdim. Ve etmemtu aleykum nimeti. Size olan nimetimi tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dine. Ve din olarak size İslam'a razı oldum. Din olarak İslam'ı size seçtim.
Burada veda haccına hayalen gitmiş oluyoruz. Çünkü bu ayet-i kerime veda haccında nazil olmuş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 100.000'i aşan sahabi topluluğuna dinin emir ve yasaklarını ana hatlarıyla orada tebliğ ediyor. Onların şahsında bütün insanlığa hitap ediyor, sesleniyor ve veda haccı tamamlandığında bu ayet-i kerime nazil oluyor. Bugün dininizi kemale erdirdim, size olan nimetimi tamamladım ve din olarak size İslam'ı seçtim. Bu noktada son dinin mensubu olmakla ne kadar iftihar etsek azdır. Ama şu da bir vaka ki ben Müslümanım diyen herkes bu dinin hakkını verdiği de söylenemez. Ve bazıları dinde ifrat veya tefrite düşerler. Kur'an-ı Kerim bu noktada bize şu hatırlatmayı yapar. وَذَرِ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا. Dinlerini bir oyun ve eğlenceye çevirenleri terk et. Yani dini kaynağından öğrenmek lazım. Bazı gayri ciddi insanlar vardır. Din adına da konuştukları olur. Ama bakarsınız bunlar dini adeta kuşa çevirmişlerdir. Hani Nasrettin Hoca ile alakalı anlatılır ya, Leyli'yi böyle görmüş, yakalamış. Demiş ya bunun gagası çok uzun, gagadan biraz kesmiş. İşte ayakları çok uzun, ayaklarından kesmiş. Ardından da demiş ki işte şimdi kuşa benzedin. Halbuki leylek o haliyle güzeldir. Onun kesilecek bir tarafı yoktur. Din de gerçekten neyse öyle kabul edilmesi lazım. Bazılarının böyle çok cahil bir şekilde bence din şöyle olmalı, bence böyle olmalı demeleri tamamen bir cehalet eseridir. Din kimsenin keyfine göre gelmemiştir. Hepimizin hayatını nizama sokacak çok güzel bir düsturlar manzumesi olarak bizlere bildirilmiştir. Cenab-ı Hak bizi dininin hakkını veren bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.